Arkadaşlar tekrar merhaba, Kaptan Kripto kanalımıza hoş geldiniz. Bugün CATLY Airdrop'u sizlere tanıtacağım. Normalde sistem 15-20 gün oldu. Fakat ben daha tanıtma fırsatı bulamadım. Çünkü bir hastalık dönemi vardı. Bir de aynı zamanda da kendi işlerimizden dolayı ve Lodge üzerinde fazla mesai harcamamız açıkçası bu projeyi geciktirmemize sebep oldu. Fakat buna benzer projeler çok uzun süreler devam ettiği için airdrop tarzında, stake tarzında, o yüzden tanıtıyorum. En düşüğü arkadaşlar 7 ay 8 ay gitti. Zaten bu da üçüncüsü olması lazım. Bir benzeri de şu an 9 aydır devam ediyor projenin, bilginiz olsun. O yüzden bu projede zarar edeceğimizi düşünmediğim için tanıtıyorum. Şunu belirtmek istiyorum sizlere. Burada tek tek anlatacağım. Tekrardan kaydoluyorum. Normalde bu üçüncü videom. Ben bunun videosunu hazırlamıştım fakat kendi Binance cüzdanımda problem yaşadım. Geçenlerde bir 125 dolarlık bir mevzu vardı. BNB'miz kayboldu ortadan. Bugün de yazışmalar neticesinde hesabımızı kilitlediler. O yüzden yeniden kayıt olup sizlere yeniden bir video yapıyorum. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde şimdi anlatalım. Bakın Sign up dedikten sonra arkadaşlar buraya mail adresi, şifrelerimizi yazıyoruz. Şurada gördüğünüz captcha'yı yazıyoruz ve create account demeniz yeterli arkadaşlar. Kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra sizi şu şekilde direkt bir sayfa karşılayacak. Gördüğünüz gibi 500 CATLY token veriyor. Claim diyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bakın USDT BEP20 deposit adresi girmeniz gerekiyor. Hemen şöyle gelelim. Bakın BEP20 yani BNB Smart Chain ağından şu gördüğünüz hem BNB yatırımı için hem de arkadaşlar USDT yatırımı için cüzdan aynı. Bunu kopyalıyoruz. Hatta istiyorsanız onu da sizlere de göstereyim. Şöyle bakın USDT diyoruz. Geliyoruz buraya. Direkt olarak arkadaşlar bakın şunu seçiyoruz ve ardından bize verdiği şu cüzdan adresini kopyalıyoruz ve geliyoruz claim'dan sonra buraya yapıştırıyoruz. Continue dediğimizde arkadaşlar şimdi cüzdanımıza bir miktar USDT yollayacak sistem. O gönderdiği USDT cüzdana yansısın, ben videoyu tekrar başlatacağım.
Bakın arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi gönderim yapıyor cüzdana. Bakın 0.001731 gönderdiği miktar. Hemen geliyoruz buraya 0.001731 olması lazım. Tekrar kontrol edelim. Evet. Ardından submit diyoruz. Bakın bize şu şekilde hemen stake yap diyor. Yani şu 500 verdiği CATLY token'ı şurada airdrop stake yapacağız. Bunu bize şu an verdi. Sistemde aynı zamanda gördüğünüz gibi de kazanmaya da başladık. O yüzden bu şekilde yaptığımız zaman tamamdır. Günlük bize 15 tane CATLY token verecek. Toplam 60 olduğunda bunu çekmeye iznimiz olacak. Yani çektiğimizde de direkt olarak şöyle yine USDT olarak Binance cüzdanımıza yansımış olacak. Bilginiz olsun. Ben buraya bir yatırım yapacağım ama şu anki bu videoda yatırım yapmayacağım. Ama yatırımı size göstereyim. Yatırımı büyük ihtimalle yarın yaparım. Çünkü çözüleceğini söylediler. Ben normalde Lodge'dan biliyorsunuz. Bugün video yaptım. Lodge'dan bir çekim yaptım. Lodge'dan çektiğim miktarla buraya giriş yapacaktım. Fakat hesap çekime kapalı olduğu için işlem yapamadım ama sizlere yatırımı da göstermiş olayım. Bakın şurada bu dediğimizde bize şöyle bir cüzdan adresi veriyor. Bu cüzdan adresine istersek sadece 1 dolar yatırarak da bunun karşılığında CATLY token alarak da stake edebiliyoruz. Şunu da size belirteyim. Bakın CATLY token şu an 0.0033. Fakat çok yakın zamanda listelendiği zaman 0.065 USDT yapacağını söylüyorlar. Bir önceki projelerde olduğu, inşallah burada da olur. Bu proje diyelim ki 5 ay devam etti arkadaşlar ki örneklerine bakarak üst rakamını söylemiyorum. Devam ettiğini kabul edersek arkadaşlar günlük %3'ten 33 günde ana paramızı çıkartıyoruz. Ondan sonraki günlerin hepsinde kar etmeye devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Şu gördüğünüz cüzdan adresini kopyalayıp aynı gelip Binance cüzdanımıza gelip burada normalde para yatırma işlemi, biz burada bu sefer gönderim işleminden yine BSC ağını, yani şu ağı seçip ondan sonra da gönderimimizi yapacağız. Bilginiz olsun. Çok kısa bir sürede arkadaşlar Binance'ın BEP20 ağını kullandığı için çok hızlı bir şekilde hesaba yansıyor.
Ve size CATLY token olarak bunu tanımlıyor. Siz de bunu stake ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Bakın şurada da sale CATLY dediğinde de çekim yapılıyor. Normalde 60, bakın burada minimum CATLY token yaptığında buraya 60 yazıp direkt olarak sell now dediğinizde yine az önce burada nasıl geldiyse çok hızlı bir şekilde takribi bir 20-30 saniye sürüyor sürmüyor hemen yansımış oluyor. Bilginiz olsun. Şurada bakın NFT bölümü var. Burada şu an için bunları alıp satım yok ama yakında bunları da aktif edeceklermiş. Bilginiz olsun. İsterseniz buraya göz atın ETH olarak. Hemen şu bölüme geldiğimizde arkadaşlar stake bölümü var biliyorsunuz. Burada stake ediliyor ve bu stake'lerden günlük %3 kazanıyorsunuz. 15 gün boyunca paranız kilitli oluyor. 15 gün içerisinde %3'leriniz çekilebilir, bakiyenize yansıyor ve siz bunları 15 gün içerisinde komple çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar 33 günde ana paramız çıkıyor dedim. Burada 15 gün stake ediyor. Bakın burada yazıyor. 15 gün sonra ana paramızı serbest bırakıyor. 15 günün gelirlerini çekilebilir bakiyemize yansıtıyor ve biz bunları cüzdana çekiyoruz. Aynı zamanda yatırım yapmasanız bile bize vermiş olduğu 500 CATLY token'la gelir elde edebiliyoruz. Burada da herhalde 3-4 günde bir 0.25 USDT kazanç elde ediliyor. İsteyen burada yatırımsız bir şekilde ilerleyebilir. Bilginiz olsun bu konuda. 24 saatte bir gelirleri hep hesabınıza yansıtıyor ve çekersiniz. Şimdi diğer kısım 15 günde bir serbest bırakıyor. İster paranızı alırsınız, ister tekrar 15 gün kilitler, stake eder, yani günlük %3 gelir elde etmeye devam edersiniz. Şurada swap kısmı var arkadaşlar. Swap kısmında da buradan seçerek coin'inizi swaplayabiliyorsunuz. Onu da arkadaşlar büyük ihtimalle NFT bölümü için yapacaklar. Şurada bize ait olan bölüm var. Support'a ulaşabiliyoruz. Telegram grubuna katılabilirsiniz. Sistem tamamıyla anlatımı bu şekildeydi. Bu projenin inşallah hepimize kazandıracağını düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Çünkü hiç kimseye mahcup olmayı istemem ki özellikle de dolar Türkiye'de artmışken kimsenin benim yüzümden cebinden dolar çıkıp zarar etmesini istemem. Şunu da belirtmek isteyeyim. Katiyen ücretli bir video değil. Aynı zamanda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Herkes yine kendi araştırmasını yapıp eğer Bir düşüncesi varsa da yatırım yapmak isteyebilir veya yapmak istemeyebilir. Bu yüzden herkesin kendi araştırmasını yapmak istiyorum. Yapmasını istiyorum. Şunları da belirteyim. Bakın buralara da göz atın. Yol haritaları falan hepsi mevcut. Buralara bakabilirsiniz. Bakın hepsini tek tek anlatıyor. Bunların hepsini incelemelerinizi öneririm. Çünkü bunlar gerçekten önemli noktalar arkadaşlar. Bunları inceleyin. Mesela şurada bakın 10 tane derinlikte level'ı var. İşte 3.5 veriyor level 1'e, 1.8, 1.6, 1.4 bu şekilde. Level derecesi de az ve uzun gidebilir. Nasıl LTC, Automining, işte Vihales bunlar nasılsa bu sistem de aslında aynı mantıkta. O yüzden arkadaşlar bu sistemi tanıtın. Sadece şunu düşünerek hareket etmek lazım. Risk var mı? Evet var. 2 ay gitse o 2 ayda kazanacağımız para, yani 33 günden sonra alacağımız 27 günlük kazanç bize yeter ki bu projede 5 ay gitse 5 ay boyunca %3'ümüzü almaya devam edeceğiz. Ve müthiş bir kazanç elde edebileceğimizi düşünüyorum. İnşallah da mahcup olmayacağız diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.